Evet arkadaşlar, bugün bir futbol antrenmanı yapacağım. Eda'nın bu topuyla önce oraya koyduğum yerinde paslaşacağım. Sonra o gördüğünüz kaleye gol atmaya çalışacağım. O zaman hemen başlıyorum. Tam olarak oraya 5 kere paslaşacağım. Bir kere de kaleye gol atacağım. 5 kere pası tamamlarsam 5 puan alıyorum. Orada kaleye gol atarsam da 10 puan alıyorum. Hemen başlıyorum. 1, 2, 3. Aga be. Bir daha. Buradan bir puan gitti. Anca 4 puan alabilirim. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, bravo, 6 oldu. Buradan 3 puan alabilirim. Buradan da 9 puan alabilirim. 9, 9, 3, etti 12. 12 puan. Tekrar deneyelim. Ben bunu 15 yapana kadar deneyeceğim. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kale şut, gol. 15, tamam. Şimdi yeni bir parkur yapacağım. Parkuru aklımda düşündüm ve buldum. Bunu alacağım. Buraya koyacağım. Tam olarak böyle. Bu kaleye de bir tane sandalye alıp buraya koyacağım. Şimdi biraz daha şey yapalım. Biraz daha geri çekelim. Böyle bir free kick olacak. Free kick vurmaya çalışacağım. Barajın üstünden, yani şöyle de olur. Mesela böyle 5 puan böyle, yani şu çizginin üstünden geçerse 5 puan alıyoruz. Diğer kaleye gol olursa da 15 puan alıyoruz. Yani free kick'i şöyle böyle gol atarsak 20 puana sahibi oluyoruz. Hemen vuruyorum. Şu dışarıya sadece 5 puan. 5 puan. 20 puandan 5 puan alabildim arkadaşlar. Ya portakallar gidin artık. <clears throat> İkinci free kick'im geliyor. Şut! Az fark dışarıya. Bundan da 5 puan aldım. Şimdi son üçüncü vuruşum. Yine dışarıya. Yine 5 puan aldım. Dördüncü vuruşum. Aa, yine 5. Bunda 20 puan almak imkansız mı? Ay, kaleci kurtardı. Yine 5 puan aldım. Uy, üst direk, üst direk. Üst direk. Bundan da 5 puan. Ya az farkla dışarı. Bunda 20 puan alabileceğim mi? Uy, beşlik yedi. 20 puan. 20 puanın sahibiyim. Oh yeah. Şimdi de şöyle çaprazdan vuracağım.
Güzelce düzelteyim.
Şöyle.
Bak düzeltiyorum saçımı.
Birinci vuruşum geliyor.
Düzeltiyorum.
Uy, direkt tamam, bitti. Direkt 20 puan. Buradan geçince 5 oluyordu. Kareye girince de 10 oluyordu. Pardon, o 20 olmadı, 10, 15 oldu. Tek de yaptım, 15 oldu. Ama güzel bir vuruş oldu, kabul edin. Dördüncü ve son ya şey. Buradan vurup bunun üstünden geçirince 5 puan. Böyle kapıdan sekip top ağlara girerse de 15 puan oluyor. Yani bunu başarabilirsem 20 puanın sahibi oluyorum. Ve oyunun sonunda tam 65 puanın sahibi oluyorum. O zaman hemen vuruyorum. Şut! Aga be, 5 puan. Yapamayınca bu arada puanları saymıyoruz arkadaşlar. Şut. Ah, oluyordu, oluyordu. Şut, direkten döndü. Direkten döndü. Biraz daha geriden vurmak istiyorum. Yok, yakından vurayım biraz daha. Aa, top kaçtı, bekle. Şut. Gol! Gol! 65 puan sahibi. Şut! Arkadaşlar, videom bitmiştir. Videodan çıkmadan önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Videoyu bitiriyorum.